Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Bugün yine iyi bildiğiniz üzere tarlamızdayız. Geçen videoda buranın pulluğunu çektik. Azayasını da çektik. Her yeni videoda traktör değiştiriyor bildiğiniz üzere. Bugün bize eşlik edecek olan arkadaşımız New Holland 7556 Süper. Bugün buraya arkadaşlar pancar ekecek. İsterseniz fazla lafı uzatmadan geçelim. Ulan tekelli ağız toprağa saplanıyor la bu motorun. Startı verdik. Tır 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 tır. Arkadaşlar çişim geldi. Şuraya bir little abdestimi yapayım. Çiftçinin bu hareketlerini fazla yadırgamamak lazım arkadaşlar. Sonuçta doğal gübre. Bir sonraki videoda hangi oyunu oynamamı istediğinizi yazar mısınız? Şikibop şekerim, seni çok severim. Hele bir hayır de gör, anneme söylerim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 3 tane karga vardı. Sesimden sonra onlar da kaçtılar. Hep demişimdir zaten. Anamdan doğdum doğalı kul hakkı yerim. Haramı da çok severim. Bu konuya değinmişken arkadaşlar, arkadaşım da kadim dostlarımdan, bu bölgenin kanaat önderlerinden, toplum adamı, saygıdeğer Şerafettin Koçsar kardeşim bana bir söz vermişti. Demişti ki arkadaşlar, sana sözüm olsun, esahlı bir gömlek alacağım sana demişti. Beni yakından takip edenler iyi bilir ki pembe bir gömleğim vardı. 82 gündür yıkanmayan ve 125 gündür giyilen bir gömlek. Değiştirme vakti geldiğini anladığımda Şerafettin Koçsar arkadaşıma Twitter'dan tweet attım. O da sağ olsun beni mükemmel bir mağazaya götürdü arkadaşlar. Orada hangisini istersem onu alacağını söyledi. Tabi ben de Kerpeten Cihat olarak ileriye yönelik hemen bir plan yaptım. Arkadaşlar gömleğimi battal boy aldım. X-Large'ın da ötesinde bir beden. 12 sene giyerim inşallah bunu da. Ne demişler? Ayağını yorganına göre uzat. Bir de yorgan alacak para da olmadığı için ayağımızı hiçbir zaman uzatamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar size başımdan geçen çok esrarengiz bir olayı anlatmak istiyorum. Geçen gün tarladayım. Öyle işte. Buradan da şu sonucu çıkarabilirsin. Beni fazla ciddiye almayın. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi peunser. Arkadaşlar tarlamızın ekimini gerçekleştirdik. Allah'a şükür şeker pancarı tohumlarımızı torpak anayla buluşturduk. Bereketli bir sezon olmasını dilerim. Videonun başında da söylediğim gibi bir sonraki bölümlerde hangi tarzda oyunlar oynamamı istediğinizi yorumlara yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Ben Kerpeten Cihat, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Harmans.